Bu şekildeydi. Ben sohbetimizi aslında sizin köşe yazınızla başlamak istiyorum. İşte yeniden gerçekçi bir enflasyon raporu. Aslında geçen haftayı özetlemişsiniz ve bu haftaya dair beklentiler de vardı. E, Fed ve E C B tarafına da değinmişsiniz köşe yazınızda.
Hı.
E, Gaye Erkan'ın sunumunu siz nasıl buldunuz? Aslında öncelikle bunu sormak istiyorum. Öte yandan bu haftada Temmuz ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklayacağız ve bu da e, vergiler de e, dahil olacağı için önemli ve kritik bir veri olacak. E, nasıl özetlersiniz?
Geçen hafta e, iyi haberlerin de geldiği, e, olumsuz haberlerin de geldiği bir haftaydı ama geçen haftanın gündeminin bir numarası, e, yani ilk iki numarası diyelim, bizim Merkez Bankamızın enflasyon raporu ve Fed'in vereceği faiz kararıydı.
Evet.
E, Merkez Bankası enflasyon raporu e, sürpriz olmayan bir şekilde iyi geldi.
Hı hı.
E, başkanın kamuoyuyla, gazetecilerle e, uzun metrajlı ilk buluşmasıydı.
Evet.
Değil mi? E, evet, uzun metrajlı ilk buluşmasıydı.
Bir bayram mesajı vardı bundan öncesinde.
E, nasıl sohbet edeceği, sorulara nasıl cevap vereceği, bankanın enflasyon konusundaki hedefleri e, hususunda neler söyleyeceği hep merak edilen e, konulardı ve bu, bu alanlarda da ne kadar ikna edici olacağı yine merak edilen bir konuydu.
Hı hı.
E, kendisi için de bir ilk olacağı için herhalde kendisi de heyecan duymuştur diye tahmin ediyorum. E, ama bence güzel bir hazırlık yapmıştı. E, sorulara e, muğlak cevaplar vermedi. E, ben şahsen e, kendisinin ve yeni atanan ekibinin e, de bu, bu konuda e, elinden geleni yapacağına inanıyorum. Ama önemli olan burada şu, e, Berfin biliyorsun, Merkez Bankası güvenilir olmalı, inanılır olmalı. Yani Merkez Bankası'nın ağzından bir şey çıkıyorsa bankalar, şirketler ve insanlar evet Merkez Bankası böyle bir şey dediyse bu doğrudur, böyle olacaktır demesi lazım.
Hı hı. Evet.
Banka bu güvenilirliğini, inanırlığını kaybetmişti son dönemde. Ee, aslında e, yeni başkan e, Erkan'dan gördüğümüz şey bir mucize değil ya da hani ortalamanın üzerine bir performans değil. Olması gerekeni e, arıyor zaten gözler e, ve onu görünce evet iyi diyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla Merkez Bankası şimdi mesela bundan altı ay öncesine bakın, yine yüzde beş enflasyon hedefine bağlı kalarak e, politik şey adımlarına devam edecektirler ama enflasyon olmuş yüzde elli, biz hala yüzde beşe ineriz ya da işte tahminlerimiz şudur, çok düşük tahminler, çok düşük beklentiler.
Evet.
Hayır, Merkez Bankası şimdi e, evet Türkiye'de bir enflasyon sorunu var. Yıl sonu enflasyon beklentimiz yüzde elli sekiz. E, ki gelecek yılın e, gelecek yıldan itibaren enflasyonda düşüşü görmeye başlayacağız.
Hı hı.
E, gibi söylemleri ve e, bankanın bu konuda e, atmayı vaat ettiği adımların inanırlığı önemliydi. Bence piyasada e, bu konuda ikna oldu zaten C D S'lerin düşüşündeki e, en önemli faktörlerden biri de buydu. O yüzden e, herkes, herkes beklediğini bulamamış olabilir ama bir önceki enflasyon raporundan çok daha iyi bir enflasyon raporuydu kesinlikle.
Hı hı.
Ee, başkanın inandırıcılığı konuya hakimiyeti açısından da hazırlığı açısından da öyleydi. Okuyarak değil, yani okuyarak de, de, değil demek istemiyorum. Ok, okumasında hiçbir sakınca yok ama e, hakim olduğu konuları okuyarak söylemesi de güzel bir şeydi.
Evet. Evet.
E, ya da spontan cevaplar vermesi. Ama e, bence çok önemli bir konuda geçen haftaki başkan yardımcılarının değişimi. E, o da C D S primlerinde düşüşte e, başroldeki etkin, etkilerden e, biri oldu kesinlikle.
Biriydi.
E, daha biraz önce de konuştuk hatırlarsan, başkan yardımcılarındaki değişim e, tıpkı bir politika faizindeki artış gibi, üç puanlık, iki puanlık artış gibi e, ya da yeniden bir enflasyon raporu açıklanmış kadar etkili oldu.
Evet. Evet. Etki yarattı. Evet.
E, o yüzden e, İnşallah böyle e, güzel haberler, olumlu haberler, normale, normale dönüş haberlerini e, görmeye devam ederiz.
Evet.
İkinci faktör, ikinci e, gündemde geçen hafta Fed'in faiz kararıydı. on birinci kez artırdı. Son yirmi bir yirmi iki yılın en yüksek düzeyine çekti. E, muhtemelen tek bir artış daha yapacaklar yıl sonuna kadar ve bitecek.
Hı hı.
E, Avrupa Merkez Bankası dokuzuncu kez faiz artırdı. E, onların da yolun sonuna geldiğine dair açıklamalar var. Yani faiz artırım döngüsünün sonuna geldiğine dair açıklamalar var. E, bundan sonra göreceğiz bakalım enflasyon e, nasıl seyredecek.
Evet.
E, e, biraz önce çok özür dilerim.
Geçen hafta estağfurullah, buyurun.
Hani ikinci çeyrek beklentilerinden bahsettin. Euro bölgesi binde beşlik büyüme.
Hı hı.
İlk çeyrekte resesyona girmişti hatırlarsan.
Hı hı.
E, Euro bölgesi resesyona girmiş olmasına rağmen faiz artırmaya devam ediyor. Başkan Christine Lagarde da e, faiz artırma konusunda hiçbir çekinceleri olmadığını, e, Euro bölgesinde durgunluk olsa bile faiz artırmaya devam edeceklerini söyledi. Enflasyonla mücadele edebilmek adına.
Hı hı.
E, ama görünen e, yani işaretler bu faiz artırım işinde sona geldiğimizi gösteriyor. Hem Euro bölgesi için hem Avrupa, e, A B D ekonomisi için. E, belki birer kez daha artış göreceğiz. İkisinde de çünkü faiz oranları uzun yılların zirvelerinde ve enflasyonda belirgin düşüşler var. E, yirmi beşer baz puanlık birer artış daha görüp bence bitireceğiz gibi görünüyor bu süreci.
Kapatacağız. P M I verileri